Hocalarım merhabalar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son İslamiyet öncesiyle ilgili tarih ÖABT soruları çözüyorduk. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ilk sorumuz bize diyor ki Sasaniler ile ittifak yaparak Bizans üzerine akınlar düzenleyen Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada Sasaniler ile işbirliği yapması. Zaten Sasaniler biliyorsunuz Bizans'la sürekli mücadele halinde. Onları destekleyen Türk boyu ise Sabirlerdir hocalarım. Sabirler Sasanilerin yanında yer alarak Bizans'a karşı akınlar yapacaklar. Hatta şunu da biliyorsunuz zaten, Sabirler Anadolu'ya ikinci defa ayak basan Türk boyu biliyorsunuz. Tamamen keşif amacıyla, yani yerleşme amacıyla değil keşif amacıyla gelmiş olacaklar. İşte bu dönem Sasanilerle beraber iş yaptıkları döneme denk gelir. Bir de bunun tam tersi var. Yani Sasanilere karşı Bizans'ı destekleyerek Anadolu'nun Sasani hakimiyetine girmesini engelleyen. Eğer onu sorsaydı ki muhtemelen ileride karşımıza çıkacak, o da Hazarlar olurdu. Zaten yazıyor, yanına tekrar yazdım. Hazarlar şöyle, Ninova Savaşı biliyorsunuz ki hocalarım. Ninova Savaşı'nda Batı Göktürk Devleti'nin isteği üzerine Hazarlar Bizans'ı destekleyecekler. Bu destekleri sayesinde de Sasanileri durdurmayı başaracaklar, yani yenecekler ve Sasanilerin Anadolu'ya hakim olmasının önüne geçmiş olacaklar. Ama burada soruda olduğu gibi Sasanilerin yanında yer alanı <clears throat> sorarsa o zaman da tabii ki Sabirlere gideceğiz. Evet, ilk sorumuz böyle. Geçelim. Geldik bir diğer sorumuza. Diyor ki yukarıda özellikleri verilen Türk devletlerinden hangisine aittir? Bakalım hocalarım. Hükümdarları Çar ünvanını kullanmıştır. Zaten bence buradan yakaladınız ama yine de devam edelim. Boris Han döneminde Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Onda da anlaştık. Avrupa'da kurulmuştur. Şimdi şu Çar ünvanından da Boris Han'dan da yakalarsınız. Hakkında bilgi verilen Tuna Bulgarlarıdır. Tuna Bulgarları şöyle, zaten Bulgarlar biliyorsunuz ilk olarak 630'lu tarihlerden itibaren bugünkü Bulgaristan topraklarında kuruluyorlar. Hatta Bulgarların kurulmasında bunu bilmeniz gerekiyor. Hunlar ile buraya yanına artıyı koyalım. Ogur Türkleri. Bu ikisi yan yana gelerekten Bulgarları oluşturacaklar. Bulgar kelime anlamı olarak karışık demektir. İki Türk boyunun karışmasından geliyor aslında. Ve bu adamlar kendi hallerinde yaşıyorlarken Hazarların saldırısıyla beraber ikiye ayrıldılar. Tuna Bulgarları, İtil Volga Bulgarları. Şimdi bizi burada ilgilendiren Tuna Bulgarlarıdır. Tuna Bulgarları da Asparuh önderliğinde Tuna Nehri yakınlarında bağımsızlıklarını ilan edecekler. En önemli özelliklerinden bir tanesi Çar ünvanını kullanmalarıdır. Bu biraz da Patrios unvanını da kullanıyorlar. Ortodoks mezhebinden etkilenmeleriyle alakalı bir durumdur hocalarım. O yüzden dikkat edeceğiz. Hatta Tervel'di. Yanlış hatırlamıyorsam aynen hükümdarlarından bir tanesi Çar ya da Sezar unvanını kullanacak. Boris Han döneminde Hristiyanlığı kabul edecekler. Buna çok çok dikkat edin. Kesinlikle sorusu gelir. Bir de bunun dışında şeyden bahsedebiliriz. Kurun Han döneminde Bizans'la mücadele edecek. Hatta İstanbul'u kuşatacaklar. Ama yapmış oldukları İstanbul kuşatması ne yazık ki başarısız olur. Bunun dışında Tervel'den bahsetmiştik bak. Tervel döneminde de şöyle, Emeviler İstanbul'u kuşattıklarında Tervel döneminde bu adamlar Bizans'ın yanında yer alacak. Bizans'a yardım edecekler. Bunu da bilmenize yarar var. Genel itibariyle böyle. Evet, geçelim diğer sorumuza. Soru bize diyor ki ilk Türk devletlerinde uygulanan törenin kaynakları arasında hangileri bulunmaktadır diye sormuş. Kolay bir soru. Şimdi töre biliyorsunuz <clears throat> İslamiyet öncesinde uyguladığımız yazılı olmayan hukuk kuralları. Peki neylerin birleşimiyle beraber töre ortaya çıkıyor? Birincisi evet, gelenek göreneklerimiz törenin en temel kaynağıdır, aldım. İkincisi hükümdarın emirleri. Şimdi hükümdarın verdiği her emir kanun niteliğindedir ve törenin içerisinde yer alır. Hatta biz hükümdar emirlerine yarlı adını vermiştik. Bunu sınavda sordular, hatırlarsınız. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Ve son olarak kurultayda alınan kararlar, kurultay bir yasama organı olduğu için bu da kanun niteliğindedir. O zaman üçünün birleşimi töre kurallarını meydana getirir. Hatta törenin değişebilir olması da buradan kaynaklanıyor. Çünkü hükümdar bugün verdiği bir emri yarın değiştirebilir. Ya da kurultay bugün aldığı bir kararla ilgili yarın farklı bir karar alabilir. Bu da töre kurallarının değişebilir olduğunu gösteriyor. Hatta 4 tane değişmeyen kuralı var. Bununla ilgili soru çözmüştük. Sınavda da gelmişti. Onun dışındaki bütün kuralları değiştirebiliyoruz. Peki şeyi hatırlayalım. Töre kurallarının ilk defa yazılı hale getirilmesi derse o da Uygurlar döneminde olacak. Çünkü Uygurlarda ticaretin gelişmesiyle beraber adamlar töre kurallarını yazılı hale getirecekler. Buna da dikkat etmenize yarar var. Geçelim hocalarım diğer sorumuza. Evet, soru bize diyor ki İslami kaynaklarda Türkmen olarak geçen Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Kolay da bir soru. Tabii ki de Oğuzlar. Şimdi Oğuzlar İslamiyet'i kabul ettikten sonra İslam kaynaklarında Türkmen adıyla anılmaya başlar. Fakat Oğuzların bir kısmı da biliyorsunuz ki Hristiyanlığı kabul edecek. Biz Hristiyanlığı kabul edenlerden bahsediyorken de Uzlar adını kullanacağız. Zaten şöyle, <clears throat> Oğuzların Avrupa'ya göç edenleri hocalarım daha çok Hristiyanlığı kabul edecekler. Ve Avrupa'ya göç eden Oğuzlar Romanya Dobruca bölgesinde yaşamışlardır. Fakat devletleşemediler. Kim gibi? Peçenekler gibi. Zaten Peçeneklere çok benziyorlar. Çünkü Peçenekler gibi devletleşemediler. Peçenekler gibi Bizans'ta ücretli askerlik yaptılar. Ve yine Peçenekler gibi Malazgirt Savaşı sırasında taraf değiştirecekler. Avrupa'ya göç eden Oğuzlar. Ve yine Avrupa'ya göç eden Oğuzlar, yani Oğuzlardan bahsediyorum. Biliyorsunuz ki bunlar halen daha Gagavuz Türkleri olarak yaşamlarına devam ediyorlar. Bu yönde de dikkat etmenize yarar var. Bunun dışında Oğuzlar en kalabalık Türk boyumuz. Birçok Türk devleti bu soydan gelecek. Bunları zaten bilirsiniz. Çok takılmanıza gerek yok. Kolay bir soru. Geçelim. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Soru bize diyor ki yukarıdakilerden hangilerinin 1. Göktürk Devleti Kağanlarından Tardu ile mücadele ettiği savunulabilir? Yani taht kavgasından bahsediyor. Şimdi burada şöyle, 1. Göktürk Devleti'nin hükümdarlarını, önemli olanlarını en azından çok iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz Göktürk Devleti ikili teşkilatı uygulayan Türk devletlerinden bir tanesi. Peki biz kiminle beraber kurduk bu devleti? Bumin'le beraber. Bir saniye, yanlış yazıyordum az daha. Buna geri gelmeyi de çok bilmiyorum sanırım ya. Şöyle yapayım bakayım. Ha, şimdi oldu. Şimdi hocalarım, biz Bumin Kağan'la beraber 1. Göktürk Devleti'ni kuracağız. Ve Bumin Kağan ülkeyi kurduktan sonra devletin batısına ikili teşkilat gereği kendi kardeşi olan İstemi Yabgu'yu gönderecek. İkisi beraber yönetiyor. Fakat biliyorsunuz ki Bumin'in ölümüyle beraber Kolo Kağan başa geçer. Kolo çok kısa bir süre tahtta kalır. Onun da tahttan indirilmesiyle beraber Mukan Kağan tahta geçiyor. Şimdi bak, Bumin, Kolo, Mukan İstemi Yabgu dönemine denk gelir. Bunlar hep ikili teşkilata göre beraber yönettiler. Fakat daha sonra Mukan'dan sonra biliyorsunuz ki burada Tapo Kağan ve İşpara Kağan var. İkisinin olduğu dönemde Batı'yı yöneten ise İstemi Yabgu'nun oğlu Tardu'dur. O yüzden Tardu'yla taht mücadelesine girişen Tapo ve İşpara olacaktır. Buradan Tapo ve İşpara'yı aldım. Bumin Kağan döneminde daha Tardu diye birisi yoktu bile. İstemi Yabgu'nun oğlu zaten daha sonradan dünyaya gelecek. O yüzden 1 ve 2 D seçeneğine giderim. Kesinlikle bunları ezberlemeye çalışın. Sınavda da karşınıza gelir. Şimdi burada <clears throat> bazı önemli şeyleri hatırlayalım. Mesela Tapo Kağan. Tapo Kağan biliyorsunuz Budizme meyil etmiş olan Göktürk hükümdarlarından bir tanesidir. Hatta kurultaya teklifte bulunuyor. Ben Budizmi kabul ettim, işte halkımın da bu dine inanmasını istiyorum. Fakat kurultay bunu kabul etmiyor. Yani Tapo'yu senin şöyle tanıman gerekiyor. 1. Göktürk Devleti'nde din değiştirmeyi teklif eden hükümdar kimdir derse tabii ki de Tapo Kağan'a gideceğiz. İşpara Kağan döneminde yaşanmış olan öyle çok önemli gümbür gümbür bir özellikleri yok. Şu bir söz var, onu bilirsiniz zaten. Şimdi İşpara Kağan döneminde Göktürkler o kadar çok güç kaybettiler, zayıfladılar ki Çin'den bir elçi geliyor ve İşpara Kağan'a diyor ki sizin törenizi, kanunlarınızı değiştirmenizi istiyoruz. Fakat İşpara Kağan cevaben şunu söylüyor. Bizim adetlerimiz çok eski çağlardan beri devam ede gelmiştir. Onları değiştirmeye benim gücüm yetmez diyecek. Biz burada anlıyoruz ki töreye verilen önem, hani il gider töre kalır muhabbeti, hukuk üstünlüğü olduğunu biliyoruz. Bir de şeyden bahsedelim Bumin'le ilgili. Şimdi Bumin'le alakalı öncelikle şunu bileceğim. Devletini kurduktan sonra kendine bir ünvan verecek. İl Kağan ünvanıyla bilinir. O yüzden buna dikkat edin. Buraya bir İl Kağan'ı yazalım. Bunun dışında ikili teşkilatı uygulayacak. Bunu zaten biliyorsunuz. Ve Avarlara karşı isyan ederekten kendi devletini kurduğunu biliyorsunuz. Ölümden sonra da zaten devletin başına Kolo Kağan geçecek. Bundan da bahsettik. Kolo çok kısa bir süre kalıyor. Hemen arkasından Mukan'la beraber en parlak dönemlerini yaşayarak devam edecekler. Yani genel itibariyle özetlemiş olduk. Dikkat etmenize yarar var hocalarım. Şimdi geçelim bir diğer sorumuza. Evet, soru bize diyor ki Orta Asya'dan Avrupa'ya yapılan Türk göçlerinin son halkasını aşağıdakilerden hangisi oluşturur diye sormuş. Yani ben bu soruyu yanlış hatırlamıyorsam Milli Eğitim'in konu kavrama testlerinden veya denemelerinden bir yerden aldım. Çok garip geldi bana. Hadi beraber bakalım. Hocalarım, Orta Asya'dan yapılan Türk göçlerinin en son dalgasını Sabirler oluşturacak. Bu yönüyle dikkat edin. Yani direkt ezber bilgisi, yapacak hiçbir şey yok. Ezberleyeceksiniz. Bu adamlar aslında şöyle. Normalde Aral Nehri bölgesinde yaşıyorken Aral Nehri'nin kuzeyinden Kafkaslara, oradan da Kafkaslardayken biraz önce çözdüğümüz soru işte bu Sabirler, Mabirler, Bizans, Mizans, Anadolu'ya akınlar düzenleyecekler. Daha sonrasında ise Sibirya bölgesine göç edip orada yaşayacaklar. Hatta Sibirya'nın isminin de Sabirlerden geldiğini biliyoruz. Bir de Boğarık Hatun adında kadın hükümdarları vardı. Buna da dikkat etmenize yarar var. Şimdi Hunlar ise, evet, Hunlar da göç edenlerden bir tanesidir. Ama bu Hunlar şöyle direkt batıya doğru göç ettiği anlamına gelmiyor. Bunlar hocalarım ilk olarak Orhun bölgesinde ortaya çıkıyorlar Hunlar. Daha sonra Orhun bölgesinden Güney Kazakistan'a, Türkmenistan'a, Afganistan'a doğru Akunlar döneminde inecekler. Bir de Kuzey Hindistan bölgesinde varlar. Avrupa'ya göçleri ise kavimler göçüyle beraber olacak. Avrupa Hun devletini kuracaklar. Kumanlar ya da Kıpçaklar zaten Avrupa'da kurulan Türk boylarından bir tanesi. Bunlar Hazar Denizi'nin kuzeyinden, kavimler göçünün güzergahından hocalarım Avrupa bölgesine doğru gidecekler. Hatta Kıpçaklar, Peçenekler ve Uzlar üçü de aynı güzergah. Yani Hazar Denizi'nin kuzeyinden Avrupa'ya göç ederler. O yüzden bu da gider. Avarlar biliyorsunuz ki Orta Asya'da ilk devlet kuranlardan bir tanesidir. Fakat Orta Asya'da biraz önce bahsettik. Bumin Kağan'ın Avarlara karşı isyan etmesiyle beraber Avar İmparatorluğu yıkılmaya başlıyor. Avarlar da bu olay üzerine Avrupa'ya göç etmeye karar verecekler. Bunlar da Batı Türkistan bölgesinden Orta Avrupa'ya doğru ilerleyecekler. Hatta Avrupa'ya gittiklerinde de bazı önemli özellikleri var. İstanbul kuşatması gibi.
Franklar tarafından yıkılmaları gibi, üzengiyi tanıtmaları gibi bunları da zaten hatırlarsınız. ÖSYM şimdiye kadar göçler üzerinden bu tarz bir soru sormadı. Ama bence dikkat edelim, ola ki gelirse yaparsınız. Geçelim diğer sorumuza. Evet, soru bize diyor ki eski Türklerde kullanılan aşağıdaki kavramlardan hangisi müzikle ilgili değildir diye sormuş. Hemen başlayalım Bedizci ile beraber. Hocalarım, Bedizci aslında biliyorsunuz Uygurlar döneminde ressamlara verilen isimdir. <clears throat> Biz Uygurlar döneminde resim yapmaya çok çok önem vereceğiz. Bunun da en temel sebebi şundan kaynaklanıyor aslında. Şimdi Uygurlar Bögü Kağan'la beraber Maniheizm dinini kabul edecekler ya. Maniheizmin kurucusu bir ressamdır. O yüzden bizimkilere diyor ki abi resim yapın. Bunlar da tamam dediler. Sürekli işte minyatürlerdi, fresk, fresko adı verilen duvar resimleriydi gibi gibi resimler hayatımıza girecek. O yüzden onların ressamlarına da Bedizci adını vereceğiz. Geriye kalan diğer seçeneklerin tamamı ise müzikle alakalıdır hocalarım. Kitara biliyorsunuz Türk Kanunu diye geçer. Buraya bir Türk Kanunu diye yazalım. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bunun dışında ır kelimesi beste anlamına gelir. Buraya bir beste diyelim. Kük kelimesi hocalarım melodi anlamına gelir. Kopuz da zaten bizim milli sazımızdır. Ona da dikkat etmenize yarar var müzikle alakalı. Tabi bunların dışında farklı kelimeler de var. Mesela çevgan. Şimdi çevgan iki şekilde hem bir oyundur. Türklerin askeri yeteneklerini geliştiren oyunlardan bir tanesidir. Hem de bir enstrüman yani müzik aletidir. Çıngırdaklı asa olarak geçer. Bunun dışında neden bahsedebiliriz? Köpürge. Köpürge yine davul demektir hocalarım. Nevbetten farklıdır. Nevbet devletin kullandığı resmi hakimiyet sembolü olan. Köpürge ise daha çok böyle halkın hani davul zurna muhabbeti var ya, orada kullandıklarıdır. Hatta zurna demişken ondan da bahsedelim. Obua. Obua da İslamiyet öncesinde hocalarım zurna anlamına gelen kelimelerden bir tanesidir. O da yine enstrümanlarımızdan biri. Evet, böylece müzikle alakalı bazı önemli şeyleri de öğrenmiş olduk. Devam edelim bunun dışında. Ha bu arada şeyden bahsedeceğim. Biz Uygurlar döneminde buraya bir yazalım. Resmi çalgıcılara körük adını veriyoruz hocalarım. Bunu da MEB kitabında geçiyor. Dikkat edin. Uygurlar döneminde milli çalgıcılar, müzisyenler artık nasıl yazarsanız körük adıyla anılır. Bunu da not aldınız. Geçelim. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Hakkında bilgi verilen harp taktiği aşağıdakilerden hangisi tarafından yaygın biçimde uygulanmıştır? Şimdi bu sene Milli Eğitim kitapları gelişti, değişti biliyorsunuz. Orada bu bilgiye rastladım ben. Onu soru haline getirdim. Beraber bakalım. Askeri olarak sıkışık düzende yani omuz omuza duran ağır silahlı piyade sırasından oluşan savaş taktiğine şu Planks adı verilir. Şimdi bu Planks adı verilen harp taktiğini uygulayan uzunca bir dönem uygulayan Bizanslılardır. Bence dikkat etmenize yarar var. Şu Planks'ı iyi ezberleyin. Çok böyle tanımını falan sormayacaktır. Bunun Bizans'ta etkili olduğunu bilseniz bence yeterli. Gelirse de zaten bu yönüyle karşınıza çıkacaktır. Geçelim.
Evet, geldik bir diğer sorumuza. Soru bize diyor ki Karluklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci olarak kendilerini Batı Göktürk Devleti'nin devamı olarak görmüşlerdir. Doğru. Batı Göktürklerin devamı olarak Karluklar hayatımıza çıkacak. Bunu aldım. Bilge Kül Kadıran döneminde İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Doğru. Şimdi hocalarım, Karluklar kurulduktan kısa bir süre sonra Bilge Kül Kadıran başlarına geçiyor ve bu adam döneminde İslamiyet'i kabul ediyorlar. Ama bak, Karluklular. Bunlar daha sonra biliyorsunuz Karahanlı, yani devlet haline gelecekler. Türk boyları diye yerine getirecek. Ve Karahanlıların İslamiyet'i kabul etmesi, resmi anlamda İslamiyet'i kabul etmesi derse evet Satuk Buğra Han'a gidiyoruz. Ama Karahanlıların İslamiyet'i kabul etmesi derse Bilge Kül Kadıran. Zaten bu adam Karluk hükümdarı iken Karahanlı'ya dönüştürecek. Aynı zamanda Karahanlıların da kurucusu olacak. Hükümdarlarına Atasagun ünvanı verilmiştir. Kesinlikle dikkat edin. ÖSYM'nin en çok sevdiği şeylerden bir tanesi. Mesela Hazar Kağanları ile ilgili soru sormuştu. O yüzden Karlukları da sorabilir. Hükümdarları Atasagun ünvanını kullanmışlardır. Bunu da bileceğiz. Şimdi gelelim Moğol hakimiyetine. Moğol hakimiyetiyle alakalı olarak iki şey bilmeniz gerekiyor. Birincisi, eğer Moğol hakimiyetine giren ilk Türk boyu hangisidir derse tabii ki de Kırgızlara gidiyoruz. Ama Moğol hakimiyetine giren ilk Türk İslam boyu derse o zaman Karluklulara gideriz. Buna da dikkat edeceğiz. Şimdi Karluklar işte Talas Savaşı'ydı, şuydu buydu. Evet, İslamiyet'i kabul ettiler. Fakat ondan sonraki süreçte Moğollar gelip bu adamları kendi hakimiyeti altına alacaklar. Bunun dışında önce bir soruyu cevaplayalım, sonra devam edeceğiz. Sabirlerin yıkılmasında etkili olmuşlardır. Yanlış. Hocalarım, Sabirler zaten Kafkas bölgesiyle Kafkaslardan Sibirya'ya kadar olan bölge. Daha sonra Sibirya'ya göç ediyorlar. O yüzden Sabirlerin yıkılmasında Karlukların herhangi bir etkisi yok. Sabirler daha çok Hazarların saldırıları, Avarların saldırıları, bunlardan zarar görüp yıkılacaklar. Karluklarla herhangi bir bağlantısı yoktur. Karlukların bir başka önemli özelliği ise Türgişlere son verecekler ve Türgişleri yıktıktan sonra onların yaşamış olduğu yerleşik hayatı biz Karluklarla beraber devam ettireceğiz. Buna da dikkat etmenize yarar var. Moğol hakimiyetinden bahsettik. Ha bu arada Moğol derken Kara Hitaylardır. Moğol kabilelerinden bir tanesi. Ve Karluklar günümüzde de Tacikistan bölgesinde yaşamaya devam ediyorlar. Yani nüfuslar öyle çok değil ama yine de Tacikistan'da olduklarını bileceğiz. Genel itibariyle Karluklarda böyle farklı bir şey yok. Evet. Geçelim hocalarım. Geldik bir başka sorumuza. Orta Asya'da kurulan Türk devletleri Kut inancına göre önemli aileler tarafından kurulmuştur. Hangileri Orta Asya'daki Türk devletlerinin kurucu hanedanları arasında yer alır? Bence bunları mutlaka ezberlemişsinizdir. Beraber tekrar edelim istedim.
Aşina en önemlisi biliyorsunuz. Göktürkleri kuran ailedir ve aşina kelime anlamı olarak kurt anlamına gelmekte. Bir de Aşina soyunun mesleğini bileceğiz. Bu da soruldu. Demircilikle uğraşıyorlar. Demir ustalarıdır. Onu da hatırlamanıza yarar var. Hocalarım Tuku ise Asya Hunlarını kuran hanedandır. Yağlakar ise Uygurların kurulmasına etkili olan hanedandır. Yani üçü de önemli devletlerimizin kurulmasına etkili olan hanedanlar arasında yer alır. Üçüne de tabii ki de dikkat edeceğiz. Direkt karşılıkları olarak sınavda gelebilir. Evet, anlaştığımızı düşünüyorum. Bunlarda da farklı bir şey yok burayla alakalı. Aynen geçelim. Geldim bir başka sorumuza. Diyor ki aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi Batı Göktürklerinin isteği üzerine, bak biraz önce bahsetmiştik, Bizans'a yardım ederek Sasanileri Ninova Savaşı'nda yenilgiye uğratarak Anadolu'nun Sasani hakimiyetine girmesini engellemiştir. Bunu yapan biraz önce bahsettik Hazarlar idi. Hazarların bu yönüne dikkat edin, sınavda karşınıza çıkar hocalarım. Böylece Sasaniler yani İran'da kurulan uygarlık Anadolu'ya tam anlamıyla hakimiyet kuramayacak. Bunun dışında Sasaniler önemlidir biliyorsunuz. Farklı şeylerden bahsedelim. Öncelikle ne zaman kurulduğunu bileceğiz. Sasaniler diyorum, Hazarlar. Hazarlar hocalarım 1. Göktürk Devleti'nin yıkılmasıyla beraber bu Karadeniz'in kuzeyi Kafkas bölgesine gelip burada kendi bağımsızlıklarını ilan edecekler. Hazar kelimesinin anlamını biliyor musunuz? Hocalarım Hazar kelimesi belli bir yere ait olmayan, serbest dolaşan gibi bir anlama geliyor. Yani özgür, hür gibi düşünebilirsiniz. En önemli olayları Belencer Savaşı'dır. Bilirsiniz Belencer zaten başkentleri. Belencer Savaşı'nda Hazreti Osman'a karşı, Müslümanlara karşı mücadele edecekler ve kazanıyorlar da. Hatta Belencer Savaşı Türklerle Müslüman Arapların gerçekleştirdiği ilk savaştır. Ve bu savaşı Hazarlar kazandığı için de İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasını engelleyecekler. Bunun dışında ne diyebiliriz? Ha bir dönem Avrupa Hunlarına bağlı yaşıyorlar. Özellikle Avrupa Hunları Atilla dönemini yaşıyorken Hazarları kendine bağlayacak. Ama sonra tekrardan bağımsızlıklarını elde ediyorlar. Peki Hazarları kim yıktı diye sorsa, orada da şunu bileceğiz hocalarım. Hazarlar aslında Peçenek ve şurada yazıyor zaten Rusların saldırısıyla beraber zayıflıyorlar. Ama son noktayı koyan hocalarım Hazarlara, bir saniye çok özür dilerim. Son noktayı koyan ise hocalarım bunlara Ruslar olacak. Yani ikisinin de saldırısıyla zayıflıyorlar ama Rusların saldırısıyla beraber yıkılacaklar. Hükümdarın yardımcılarına Hakan Bek unvanı verilir. Bu zaten soruldu. Bir de Musevilik tabii ki de resmi mezhep olaraktan, din olaraktan Bulan Han döneminde kabul edecekler. Hatta Museviliğin Karay mezhebini kabul ederler. Bu da bizim için önemlidir. Yani aklıma gelen temel şeyler böyle Hazarlarla ilgili. Tabii ki Ninova Savaşı'na da dikkat edeceğiz. Geçelim.
Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki Türk boylarından hangisi Moğollarla yaptığı Kalka Meydan Muharebesi'ni kaybedince batıya doğru göç ederek Romenleri etkilemiş ve Romenlerin birleşip devlet haline gelmesinde etkili olmuştur demiş. Zaten şu Kalka Muharebesi'nden daha önce bahsetmiştik. Moğollar ile Kıpçakların arasında gerçekleşen bir mücadeleydi. Hatta Kıpçakları bu savaşta Ruslar da destekliyor. Yani Ruslar, Kıpçaklar bir taraf, Moğollar ise diğer taraf olacak. Ve yaşanan mücadeleyi Kıpçaklar yenilip kaybederekten batıya doğru göç edecekler ve Romenleri etkileyecekler. Bu savaş sınavda karşınıza çıkar. Dikkat etmenize yarar var. Şimdi Kıpçakların bunun dışında bilmeniz gereken bu şundan bahsedelim. Hocalarım, Kıpçaklar Bizans kaynaklarında Kuman adıyla geçerler. Macar kaynaklarında da Kun adıyla geçer. Bunları da bilelim. Bunun dışında Igor destanına konu olacaklar Rusların, bilirsiniz. Bir dönem Anadolu'ya akın düzenleyecekler. Yani Anadolu'da bu Zonguldak, Trabzon, Artvin bölgesi ki halen daha bu bölgelerde yaşamaya devam ediyorlar. Kıpçaklar zamanla İslamiyet'i de kabul edecekler ve Altın Orda Devleti hakimiyetinde yaşadıkları dönemde Altın Orda'nın Berke Han döneminde İslamiyet'i kabul etmesine etkili oluyorlar. Eyyubi ordusunda biliyorsunuz askerlik yapacaklar, kaçırılıp köle olarak götürüldükleri için, hatta Memlüklerin kurulmasında etkililer. Ha bak, şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Kıpçaklar Memlüklerin dışında bir de Delhi Türk Sultanlığı. Delhi Türk Sultanlığı'nın da kurulmasında yine Kıpçakların etkisi vardır. Bu yönüyle de karşınıza çıkar. Codex Cumanicus bilirsiniz sözlüklerini. Farklı da zaten önemli bir özellikleri yok. Evet, genel itibariyle bunlara dikkat etseniz yeterli. Geçelim. Geldik bir diğer sorumuza. Diyor ki Kırgızlar tarafından oluşturulan Yenisey yazıtları mezar taşları şeklinde yapılmış ve dönemin siyasi olaylarını anlatan kitabelerdir. Bu kitabeler ilkel bir dille yazılmış ve ne yazık ki tamamı okunamamıştır. Bu kitabelerin tamamının okunamamasının en temel sebebi hocalarım günümüze kadar gelememesidir. Yani çok deforme olmuşlar, yere çok yakın oldukları için bu yüzden okunamıyor. Soru bize diyor ki Yenisey yazıtlarını çözen, bilim dünyasına kazandıran hangisidir diye sormuş. Şimdi öncelikle şundan bahsedeceğim. Strahlenberg. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Çünkü Strahlenberg Yenisey yazıtlarını ilk defa bularak, yani keşfederek bilim dünyasına kazandıran İsviçreli bilim adamıdır. O yüzden Strahlenberg'e dikkat edeceğiz. Fakat bu kitabeleri ilk defa okuyan ise Finlandiyalı Türkiyolog Heikel'dir. Yani cevabımız Heykel. Eğer bulanı sorsaydı o zaman da Strahlenberg'e giderdik. William Thomson biliyorsunuz Göktürk alfabesini çözerek Orhun kitabelerinin çevrilmesinde, okunmasında etkili olacak. Rawlinson kesinlikle soru olarak gelir. Bunu ilk çağ Mutlaka konuşmuşuzdur. O da Sümer yazısının çözülmesinde etkili olan bilimcilerden bir tanesidir. Ve hocalarım bunun dışında Radrof. Yani Radrof Uygurlara ait olan Karabalgasun yazıtıydı. Aynen, Karabalgasun yazıtının çevirilerini yapıyor. Buraya Karabalgasun diye yazalım. Uygurlar dönemine ait olan Radrof'la beraber de onları çevireceğiz. Sorumuzun cevabı da heykel olur. O da biraz önce bahsettik, Yenisey yazılarının çevrilmesinde etkili olmuştur. Pekala. Geldim bir diğer sorumuza. Hunların etkisiyle ilk defa batıya doğru göç eden, kavimler göçünün kapısı olarak bilinen topluluk aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi kavimler göçü biliyorsunuz ki Balamir önderliğinde Kuzey Hunlarının başlattığı bir göç dalgası. Şimdi biz mesela burası Hazar Denizi olsun. Tamamen sembolik olarak koyuyorum. İşte Anadolu toprakları falan filan diye gitsin. Hazar Denizi'nin hemen şu yakınında, doğusunda Alanlar adını verdiğimiz bir barbar kavim yaşıyor. Bizimkiler ilk kavimler göçünü başlattıklarında Balamir'le beraber önce Alanların topraklarına saldıracaklar. Sonra Alanların kendilerinden korkarak batıya doğru göç ettiklerini görünce hadi peşlerine takılalım diyecekler. Böylece onlar da Hazar Denizi'nin kuzeyine, buradan Karadeniz'in kuzeyi, Karadeniz'in kuzeyinden de Avrupa'ya doğru devam edecekler. Yani bizim kavimler göçünün etkisiyle ilk yerinden oynattığımız kavim Alanlardır. Bu yüzden Alanlar kavimler göçünün kapısı olarak bilinir. Bence bu yönüyle karşınıza çıkabilir. Diğerleri biliyorsunuz zaten Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan barbar kavimler. Onları da yine bu kavimler göçüyle beraber önümüze katacağız. Sonra hep beraber Avrupa'ya kadar göç edeceğiz. Evet, alanların şöyle altını çizmiş olalım. Geldik son sorumuza hocalarım bu video ile alakalı. Diyor ki bize Bizans ile iyi ilişkiler kurmak amacıyla Bizans İmparatoru Heraklios'a elçi olarak gönderilen ve imparator tarafından Patrik unvanı verilen devlet kurucularından olan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hocalarım bize hakkında bu bilgileri verdiği zaten Patrik'ten de yakalarsın. Kubrat'tır. Bir de devlet kurucularından diyor ya, buradan da yakalayabilirsiniz. Kubrat kelime anlamı olarak kurt demektir. Bunu da buraya bir eklemiş olalım. Ve hocalarım Kubrat'la beraber biz Bulgarların oluşmasını, yani bağımsızlıklarını ilan ettiklerini biliyoruz. Hatta bunun ölümünden sonra Hazarların da saldırısıyla tabii Tuna Bulgarları ve İtil Volga Bulgarları şeklinde ikiye ayrılacaklar. Bunun dışında diğer seçeneklere bakalım. Hocalarım Arpat Macarların kurulmasında etkiliydi. Macarların kurucusu. Asparuh Tuna Bulgarlarının kurucusuydu. Biraz önce hatta bununla ilgili bahsetmiştik. Tervel ise yine Çar ünvanını kullanan Tuna Bulgarı hükümdarlarından bir tanesiydi. Hatta yine biraz önce konuştuk. Emevilerin İstanbul'u kuşattığı sırada Bizans'a yardım etmişler idi. Ve Turakan. Turakan da Peçenekler'dedir hocalarım. Peçeneklerin Hristiyanlığı kabul etmesinde, yani kabul ettiği dönemdeki hükümdarlarıdır. Diyelim Turakan, onu da hatırlamış olalım.
Evet, böylece bazı İslamiyet öncesindeki önemli hükümdarları da tanımış oldunuz. Hocalarım, böylece bu videoyu da toparlamış olduk. Bundan sonrakinde İslam tarihiyle beraber devam edeceğiz. Biraz İslam tarihi çözeriz, sonra Türk İslam'la beraber ilerleriz. Anlaşılmayan bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimize görüşmek dileğiyle.